Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önümüzdeki hafta gelebilecek BİM aktüel kataloğunu inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz Bonera'nın 26 santim karnıyarık tenceresi. Arkadaşlar özelliklerinden titanyum katlıklı, yanmaz yapışmaz iç yüzeyi bulunmakta. Desenli tencere arkadaşlar. Ocaküstü ve fırın kullanımına uygundur. 4,5 milim gram alüminyum gövdede bulunmakta. 89 lira 90 kuruş fiyatı. Geldik yine aynı şekilde Bonera'nın 24 santim derin tenceresine, yine aynı özellikler bulunmakta. Titanyum katlı yanmaz yapışmaz iç yüzeyi, desenli tencere 79 lira 90 kuruş fiyatı ve peşin fiyatına da 6 taksit imkanı bulunmakta. Geldik Kütahya porselen 18 parça nano dekor yemek takımı arkadaşlar. İçerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı bulunmakta arkadaşlar. Şık tek renk bulunmaktaymış arkadaşlar. 149 lira fiyatı. Granit efektli karnıyarık tenceresi arkadaşlar. Şef'in ürünü 32 santim boyutunda, cam kapaklı, ocaküstü ve fırın kullanımına uygun, 69 lira 90 kuruş fiyatı. Bonera'nın 26 santim tavası arkadaşlar, 4,5 miligram alüminyum gövde bulunmakta, desenli tencere arkadaşlar. Ocaküstü ve fırın kullanımına uygun, 59 lira 90 kuruş fiyatı. Heifer Gourmet arkadaşlar, kırmızı düdüklü çelik çaydanlık 2,5 litre hacimli arkadaşlar, paslanmaz çelik arkadaşlar, farklı renk seçeneklerinde siyah, beyaz ve kırmızı bulunmaktaymış. 99 lira 90 kuruş fiyatı. Geldik arkadaşlar Paşabahçe'nin 12 parça çay takımına, şık dalgalı tabakmış arkadaşlar. 6 adet çay tabağı, 6 adet çay altlığı da bulunmaktaymış. 24 lira 90 kuruş fiyatı. Yine aynı şekilde Paşabahçe'nin 12 parça fincan takımı, 6 adet bardak, 6 adet bardak altlığı bulunmakta. 29 lira 90 kuruş fiyatı. Elektrikli tekli ocak arkadaşlar. Kumtel'in özelliklerine gelirsek tekli elektrik ocak, termostat kontrollü, güç uyarı lambası bulunmakta. 2 yıl garantili, peşin fiyatına 6 taksit imkanı varmış arkadaşlar. 79 lira 90 kuruş fiyatı. Şimdi borcam arkadaşlar, dilimli botan borcam 13 lira 90 kuruş, Paşabahçe'nin ürünü arkadaşlar. Geldik Kumtel'in doğal gazlı cam set üstü ocağına. Arkadaşlar 4 gözü gazlı, otomatik çakmaklı, kolay temizlenebilir siyah cam yüzey, doğal gaz ayarlı, LPG dönüşümüne uygun arkadaşlar. Şu ücretsiz ürün kurulumu da sunmaktadır. Gidiş dönüş 60 km kadar ücretsizmiş arkadaşlar. Bu bir detay olarak bunu da unutmayın derim. Ankastre dönüşümüne uygun ve ücretliymiş. 2 yılda garantili, peşin fiyatına 6 taksit imkanı da veriliyor. 339 lira fiyatı. Geldik Paşabahçe'nin Habibet Kase altılısına arkadaşlar. Bunun farklı renk seçenekleri bulunuyor arkadaşlar. İki tane renki bu, bir bu rengi bir de siyah rengi var arkadaşlar bunun. 19 lira 90 kuruş fiyatı.
Kalorina dik kenarlı cam tabak 21 santim boyutunda arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri bulunuyor. 4 adet renk seçeneği bulunmakta arkadaşlar. Adedi 7 lira 95 kuruş. Naturallov'un bambu standlı fincan seti altılı arkadaşlar. İçerisinde aslında altılı değil 12'li olacak o. Bambu standı bulunuyor. 6 adet porselen fincan bulunuyor içerisinde. 6 adet bambu bulunuyor. Ve altında gördüğünüz arkadaşlar tahta bölüm, yani fincan tabağı da bulunuyor. 89 lira 90 kuruş fiyatı, peşin fiyatına da 6 taksit imkanı veriliyor. Geldik dörtlü ahşap kapaklı seramik kahvaltılık. Arkadaşlar şu an gördüğünüz resimdeki hepsi var. Hepsi aynı şekilde plastikler de içerisinde. Peşin fiyatına yine aynı şekilde 6 taksit imkanı veriliyor. 24 lira 90 kuruş fiyatı. Keyif Abdullah Efendi'nin ikili Türk kahve makinesi arkadaşlar, gayet güzel bir ürün. Mutlaka kaçırmayın. Çünkü az sayıda gelebilecek bir ürün. Taşımayı engelleyen smart algılama sensör bulunmakta. Işıklı ve sesli uyarı sistemi bulunmakta. Yani kahve bittiği zaman arkadaşlar sesli uyarı olarak bittiğini söylüyor. Tek seferde iki cezve pişirme imkanı da var. Sağ ve sol el kullanımına uygun çift akıma ağızlı cezve, damlama önleyici cezve ağzı, ikisini aynı anda da kullanabiliyor musunuz arkadaşlar? Bence çok güzel bir ürün. 2 yıl garantili, peşin fiyatına da 6 taksit imkanı varmış. 399 lira fiyatı, daha ne olsun arkadaşlar. Geldik erişte ve makarna makinesine Naturallov'un. Arkadaşlar bu yorumlarda çok geldi bana. Lütfen makarna makinesi gelsin, makarna makinesi gelsin diye. Sonunda geliyor. Her şehre gelemeyecek arkadaşlar. Bazı şehirlere gelecek. Eğer yorumlarda atarsanız size yardımcı olmaya çalışacağım. Yüksek kaliteli krom kaplama çelik, 9 farklı kalınlık ayarı, çıkarılabilir krank kolu, dayanıklı yapı ve temizlemesi kolay tasarım, makarna yapıcı sabitlemek için sağlam kelepçe de bulunuyor arkadaşlar. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı, 119 lira fiyatı. Şimdi üçlü erzak kabı arkadaşlar 16 lira 90 kuruş fiyatı. Süper Soft ev botu kadın arkadaşlar 37 ile 40 numara aralığında bulunmakta. 27 lira 90 kuruş fiyatı. Organik bebek kilotlu çorap arkadaşlar 6 aylık, 12 aylık, 24 aylık ve 36 aylık bebekler için uygun arkadaşlar. %78 organik pamuk, %20 polyamid, %2 elastik arkadaşlar. 7 lira 95 kuruş fiyatı. İnce süsleme bere kadın arkadaşlar %100 akrilik 11 lira 90 kuruş fiyatı adedi ve 4 adet renk seçeneği de bulunmakta.
Bot kadın erkek arkadaşlar 37 ile 43 numara aralığında bulunmakta. Adedi 36 lira 90 kuruş. Arkadaşlar farklı renk seçenekleri bulunmuyor. Sadece gördüğünüz kadın ve erkek olan bot şeklinde olacaktır, gelecektir. Süper soft pijama takımı çocuk arkadaşlar 7 aylık, pardon 7 yaşında ve 12 yaşına kadar çocuklar için uygun, 49 lira 90 kuruş fiyatı. Termol Mest arkadaşlar 40-41, yani 40 numaradan 45 numaraya kadar giyen bir insan için olur arkadaşlar bu 21 lira 90 kuruş fiyatı. Atkı bere eldiven takımı üçlü çocuk arkadaşlar. Üçü de içerisinde, set içerisinde %100 akrilik arkadaşlar ve bir öbür renk, yani farklı renk seçenekleri de bulunuyormuş. 19 lira 90 kuruş fiyatı. Geldik arkadaşlar HP Stereo H2800 kulaklığına. Güçlü bas ve net tiz sesler, katlanabilir tasarım ve düz kablo. 2 adet renk bulunmaktaymış arkadaşlar. Renkleri de siyah ve beyaz şeklinde oluyormuş arkadaşlar. Bu ürün hakikaten çok güzel. Size önerebilirim. Başka şöyle söyleyeyim, ben bunu kullandım arkadaşlar. Bu ürün hakikaten kaliteli bir ürün. Uzun zaman kullanmak için fiyatına bakmadan alınabilecek ürün. 99 lira 90 kuruş fiyatı. Geldik son ürünümüze arkadaşlar. Bayağıdır beri isteyen kişiler vardı bu ürünü. Pro kulaklık Pro Smart arkadaşlar. Müzik her yerde, yani özel bir bas sistemi var. Kablosuz özgürlük, uzun kullanım süresi var. Geniş çekim mesafesi var arkadaşlar. 2,5 metre mesafe varmış içerisinde. Peşin fiyatına 6 taksit imkanı bulunmakta. 109 lira fiyatı ve böylece videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Eğer istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.